Vatandaşa söylüyorum. Emekliler müjde. Bitcoin biriktirmeye devam edebilirsiniz. <laughs> Asgari ücretle müjde. Her ay maaşını arttırıp bir Bitcoin alabilirsin.
Bugün yani salı günü FED Başkanı açıklama yapacak, konuşması olacak dediğimiz gibi.
Dalga geçiyorum milletle ya.
Yarın Tesla, Nvidia ve birkaç büyük firma kazanç raporunu açıklayacak. Daha önce de başımıza gelmişti. Tesla'nın kötü açıklaması Bitcoin'i yerle bir etmişti.
Hı hı.
Nvidia'nın pozitif açıklaması bize de bir hike yaratmıştı. Herhangi bir beklentiniz var mı bu açıdan?
Ya beklentim yok da yarın piyasa çok volatil olacak. Yani ciddi manada yarın piyasa devasa mumlar. Çok sert iğneler görebiliriz yani. Yarın Tesla açıklayacak, Nvidia açıklayacak, Fed var, Powell konuşacak. Yani bayağı bir dalgalı olacak yarın piyasaya. Ama ben filmin sonunda yarın büyük satış geleceğini halen düşünüyorum. Hani yanılma payım yüksek olabilir ama içimden bir ses diyor yani bir kurt diyor ki ya Ferit diyor sen 9 yıldır kripto para sektöründesin, 13 yıldır finans sektöründesin. Hiçbir zaman finans sektöründe bu kadar iyiye gitmez her şey. Yarın sanki bu işin bir kurdelası kesilecek gibi hissediyorum ben.